Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeşil mercimeği beş dakika on dakika arası hafif kaynattım ve suyunu süzeceğim. Peki bu su ne işimize yarayacak? Öncelikle suyumuzu süzelim. Mercimeği pişirmedik arkadaşlar. Sadece ilk siyah suyunu aldım. Evet, şimdi mercimeğimizi yemeği yapmak üzere ayırdım ve suyumuzu arkadaşlar süzgeçten ayırdığım suyu soğutmaya alacağım. Simsiyah çıktı suyu. Zaten bu şekilde yemek yapmak çok uygun değil. Yemek yaptığım zaman gazı olan suyunu çıkarttım. Şimdi soğumaya biraz bırakalım. Soğuk olsun, gayet soğuk. Arkadaşlar, süzmüş olduğumuz yeşil mercimeğimizin yemeğini yaptık. Suyum soğudu bu arada yemek pişene kadar. Gördüğünüz gibi bakın. Bir sürahiye alıyoruz. Rengi çıktı. Zaten bu gazlı su, yeşil mercimeğin suyunu süzüyorduk. İlk gaz olan suyunu ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Peki bu suyu ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bu suyu ziyan etmiyoruz, dökmüyoruz ve e, mutlaka kullanacağız bir yerde. Peki nerede kullanacağız arkadaşlar? Bitkilerimizde. Burada gördüğünüz gibi aloe veralarım var ve e, aloe veralarım e, birkaç bayağı bir fazla saksılarda üç beş saksı var arkadaşlar. Biraz ben bu saksıyı zor söylüyorum. E, şimdi bu aloe veralarım benim e, sararmıştı kıştan, kendilerine geldiler arkadaşlar. Her kış aynı e, oluyor. İçeride erken çıkartıyorum. Ama gördüğünüz gibi yeşillenmeye başladı. Şöylece size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu suyumuzu, yeşil mercimeğimizin soğumuş suyu arkadaşlar dökelim. Çiçeklerimizi azar azar sulayalım arkadaşlar.
Burada fesleğen çiçeğimiz var arkadaşlar. Küçük bir fidan dikmiştim ben. Şimdi fesleğenimi de suladım. Ve bu tenekenin aa, döküldü arkadaşlar. Dışarı döktük. Bu arada görmedik. Silelim onu. Bu da bir başka besin arkadaşlar. Demir besini. Demiri koydum içine küflensin diye. Gördüğünüz gibi küfünü aldı. Çiçeklerimi suluyorum bu küflü suyla. Diğer çiçeklerimizi de biraz dökelim. Biraz da menekşemize dökelim arkadaşlar. Biber çimleri haşlamıştım. beş tane. Onlara da birazcık vitamin verelim. Balkonumda. Arkadaşlar çiçeklerimi yeşil mercimeğin suyuyla suladık. Vitaminlerini verdim. Şimdi oturuyorum. Biraz sizlerle muhabbet, sohbet edelim değerli takipçilerim. Bu arada e, yeşil erik çağlası gerçekten tam zamanı arkadaşlar. Bulduğunuz zaman mutlaka her gün tüketmeyi çalışın. Hiç kaçırmayın. Yeşil erik e, gerçekten çok değerli, zamanı geldiğinde tüketilmesi gereken bir şey. Bir meyve arkadaşlar. Yeşil erik zayıflamaya, kilo vermeye. Diyeceksiniz ki sende de kilo var. Peki bu kilo varken sen nasıl böyle diyorsun? Arkadaşlar tabii ki yeşil eriği her istediğimiz zaman bulamıyoruz. Aslında tam zamanı, bahar mevsimi geçmek üzere. E, mevsimi geçene kadar yeşil eriği mutlaka bulduğumuz zaman sevsek de sevmesek de sevmeyen insan fazla yoktur. Mutlaka tüketelim. E, kanı curultuyor arkadaşlar. İnsanda daha aktif, daha azimli yapıyor. Uyuşukluğu gideriyor. Uyu, uyurken uyu, uyumuyorsunuz arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Yani uyku gelen insanı fazla uyutmuyor. Ben e, nereden bu kanıya vardım? Araştırma falan da yaptım arkadaşlar. Şöyle araştırma. E, kendimde denedim arkadaşlar. Bir ara rahatsızdım gerçekten.
İştahı da açıyor bu arada. Hem kesiyor hem açıyor arkadaşlar. İştahsız insanlar e, gerçekten yeşil eriği tüketsin. E, canlı tutuyor ve hareketi daha güçlendiriyor arkadaşlar. Daha e, dinç oluyorsunuz bu arada. Uyuşuk insan arkadaşlar, uyuyan insanları da mutlaka yeşil eriği arkadaşlarımız yeşil eriği tüketsinler. E, kendilerini iyi hissedeceklerdir. Çok iştahı olan kişiler de aç karnına yedikleri zaman iştahını kesecektir arkadaşlar. Fazla yeme e, istekleri kalmayacaktır. E, aç karnına sabahları uyandıklarında fazla e, tüketmese de dört beş tane yese bile her gün arkadaşlar, mevsimi olduğunda tabii ki baharda küçükken başlasa erik olgunlaşana kadar bir beş altı ay geçiyor arkadaşlar. Çünkü bazı erikler geç oluyor, bazıları daha erken oluyor eriklerin. beş altı ay bu erik mevsimi sürüyor. Mevsim olan bazı yerlerde erken yetiştiği için biz erik tüketmeyi başlıyoruz. Eskiki zamanda olsaydı kısıtlıydı çevremiz. Şimdi erken olan yerdeki meyveden başlıyoruz. Geç olan meyveleri tüketiyoruz. Arkadaşlar bugün e, evdeyim. Pazar bugün. İstirahat ediyorum. İş hayatımız var. E, sizlere videolarımda sık sık söylüyorum. İş hayatım e, kısa bir zaman kaldı değerli izleyicilerim. Allah nasip ederse yeni yılın başlarında inşallah emekli olacağım arkadaşlar. Allah kısmet nasip ederse Rabbim e, mücadelemi veriyorum. Sizler de inşallah mücadele veriyorsunuzdur. Mücadele vermeden hiçbir şey olmuyor değerli takipçilerim. Mutlaka hareket, nerede hareket orada bereket. Oturursak evde kapıdan e, çıkmazsak arkadaşlar ekmeğimiz bile gelmiyor. Ama e, tabii ki hızlı, seri olmamız için mutlaka Rabbim nasip ederse olur. Bizler de tabii ki Allah'ın izniyle hayatımızda başarılı olmak için arkadaşlar mutlaka çalışmamız lazım. Çalışmadan insan başarılı olamaz. Allah nasip kısmet ederse arkadaşlar, emeklilikten sonra sizlerle YouTube için, YouTube kanalım için mutlaka güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Peki e, nasıl videolar çekeceğim? Aklımda, fikrimde e, değişik şeyler var arkadaşlar.
Köy hayatını çok seviyorum. Köy hayatı ortamında iş yapmayı çok seviyorum. Şu an bir sanayi ortamındayım. Ama e, artık sanayi iş hayatımı e, devam ettirmek istemiyorum emeklilikten sonra. Peki e, başka e, ayrıntı ne? Köy hayatı içerisinde e, benim bir e, unlu mamuller dükkanım vardı. Ticaretle uğraşıyordum. Bir müddet uğraştım. E, ticaret hayatımı e, tekrar devam etmek istiyorum ama nasıl? E, sizlerle beraber. Diyeceksiniz ki hem köy hem ticaret nasıl olur? E, köye yerleşmeyi düşünüyorum. Aklımda öyle fikirler var. Köy hayatımın içerisinde e, mantı, makarna, bazlama, gözleme tarzı sipariş üzerine sizlerle beraber arkadaşlar hamur işleri e, daha nasıl kolay olur, daha değişik hamurlar veyahut ki e, sipariş nasıl alınır, bir dükkan nasıl açılır e, veyahut ki ticarete nasıl başlanır. Ticaret e, arkadaşlar e, yaptığım için, e, sıfırdan başladığım için arkadaşlar sizleri e, ticaret hayatımı tekrar sıfırdan başlayarak sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar hem köy hayatı hem ticaret nasıl olur? Bir köyde ticaret nasıl yapılır? Veya arkadaşlar köyde e, rahat, serbest e, hobi diyeyim arkadaşlar. Köyde hobi nasıl yapılır? Bunları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki eğer ki takipte olursanız, zil sesini açarsanız arkadaşlar. Zil sesini açtığınız zaman benden olan videolar bugüne kadar yaptığım bir zemindi, bir başlangıçtı. Bundan sonraki, emeklilikten sonraki olacak hayatımda zil sesini açtığınız zaman benden bildirim alacaksınız ve e, sizlerin aldığı bana olan beğenileriniz e, veya e, arkadaşlar sizin beni takip etmeniz beni e, gerçekten güçlendirecektir. Neden? E, arkadaşlar bu zamana kadar e, yapamadığım, e, yazamadığım hayattaki e, roman yazmayı istiyordum. Çünkü çocukluğumdan beri bir roman yazarı olmak istiyordum. Artık arkadaşlar romanı sizlerle beraber YouTube'da, roman olarak değil, YouTube'da yaşamak istiyorum. İnşallah Allah Rabbim nasip ederse.
Değerli takipçilerim, hepinizin bir beğenisi, bir izlemesi benim için çok önemli. Sizin alttaki yorumlarınız benim için çok önemli. Eğer ki zil sesini açarsanız, benden bildirim alırsanız benim güçlenmem, e, YouTube'da ilerlemem, sizler için yapacağım güzel şeyleri sizlerle beraber yaşamam benim için mutluluk olacak arkadaşlar. Emeklilik hayatımdan sonra sizlerle beraber hem gezeceğim arkadaşlar, önemli gezmek istediğim yerleri veya sizlerin bana tavsiye ettiği, görüp gezip sizlerle paylaşmam gereken yerleri sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Ee, veya sizlerin tavsiye ettiğini de YouTube'da teker teker ım, isimlerinizi saymak istiyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber güzellikleri yaşamak istiyorum. Artık bu yaştan sonra arkadaşlar benim için huzur, sakin, e, duru bir hayat istiyorum. Bu zamana kadar biraz e, arkadaşlar mücadele, çok aşırı mücadeleyle uğraştım. E, Allah nasip kısmet ederse dediğim gibi emekliliğimden sonra sizlerle beraber e, ferah, yeşil bir alana çıkmak istiyorum. Değerli takipçilerim, köy hayatını sizlerle yaşamak istiyorum. Eğer ki köy hayatında sizlerin beni takip ederek, beğenilerini atarak, zil sesini açıp da beni abonelerinizle beraber kanalımı ileriye taşırsanız arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdiden arkadaşlar sizlerle biraz erken oldu ama bir altı ay e, civarı zamanım var. Şimdiden kanalıma attığım videolar e, benim kısıtlı olan videolarım. E, yani rastgele e, bugün e, şunu yapar mıyım diyemiyorum. Çünkü çalışma hayatım oluyor. O gün e, işi sıkıştırıyorum sizlere. Kısıtlı e, rastgele videolar atıyorum değerli takipçilerim. Allah nasip ederse ileride sizlerle beraber köyde nasıl bir düzen kurulur, köyde nasıl bir iş hayatı kurulur, ee, insan oğlunun yapamam, yapılmaz dediği şeylerde sıfırdan nasıl bir hayat başlanır, bunları size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bilhassa bayanlara, kendisini ben ne iş yapacağım, nasıl bir iş yapmalıyım veya e, boş hissedip de kendini doldurmak isteyen, bir işte meşgale olmak isteyen, hayatta bir şeyler yapıp da e, hep yarım bırakan bayanlara sesleniyorum arkadaşlar. Mutlaka Beni takip ettiklerinde sıfırdan hiçbir şey olmadan arkadaşlar köyde veyahut ki e, bir ticaret usulü, ille de köy değil arkadaşlar. Tabii ki ben köyü düşünüyorum ama ticaret de koyacağım arkadaşlar. Köyde ticaret nasıl olur? Köyde nasıl başlarım? Kafasında insanların, bayanların bilhassa e, çok soru işareti var. E, ben de köyden gelmeyeyim aslında arkadaşlar ama şimdi uzun yıllardır şehir hayatı yaşadım. Şehir e, bu zamanki ortamda hayat uçtu gidiyor. Fiyatlar almış başını. Bir kilo eriği alırken düşünüyoruz arkadaşlar. Bir kilo eriği alırken düşünüyoruz. Neden? Başka meyveyi almaktan, başka meyveyi almaktan normal tüketilen eriği sıra kalmıyor değerli takipçilerim. Eriği vereceğimiz parayı gidiyoruz domatese, bibere veriyoruz. Peki köy hayatında domatesi, bibere para vermeyeceğim arkadaşlar. Veyahut ki e, şehirdeyim ama e, bir kenar semtteyim, mutlaka arkadaşlar orada kurmanız gereken bir düşünce içerisine gireceksiniz. Köyde ticaretin yapılıp yapılmadığını veya e, köyde sizlerin de ille de benim yaptığım sistemi yapmanız değil, başka şeyler de e, düşünerekten hareket edeceğinizi düşünüyorum. Ve e, sizlere biraz erken atmış olabilirim. Bu videonun benzerini tekrar atarım. Sizlerin bana e, destekleriniz olması için. E, fikirlerimi sizlerle bundan sonraki zamanlarda tekrar tekrar paylaşacağım. İnşallah köydeki e, düzeni sizlerle beraber kurmayı düşünüyorum. E, attığım her adımı sizlerle beraber düzenleyip göstermek istiyorum arkadaşlar. Sizlerin uygun gördüğü, şunu şöyle yapsaydın daha iyi olurdu diye altlarına yorum yazmanız benim için çok önemli olacak. Ben sizin yorumlarınızın her birini dikkate alacağım. Değerli takipçilerim, değerli YouTube kanalı izleyicilerim, eğer ki desteklerinizi kanalımda gösterirseniz çok mutlu olacağım arkadaşlar. Ee, YouTube'a gerçekten e, bu kadar e, severek e, video atacağımı hiç düşünmüyordum. Bir zamanlar gerçekten resim koymak bile benim için e, bir tuhaftı. Diyecekler ki bazı arkadaşlarım burada e, video çekmiş rahat e, çekinmeden diyecekler. Arkadaşlar gerçekten e, bir işi eğer ki isteyerek veyahut ki e, düzgün, e, istikrarlı, kararlı bir yolda ilerliyorsanız e, bence arkadaşlar gurur duyulması lazım. Ben de e, kendim gerçekten e, bu güne kadar attığım videolarda ilk başta tedirgin Olarak kanalımı açtım. Ama sonradan düşündüm ki değerli izleyicilerim, her işin zorluğu var. Her işte bazı şeyler ters gidebilir. Ama ben kanalımı açtıktan sonra rahatsız olacağım hiçbir şey hissetmedim. Ve kendimi YouTube için gerçekten arkadaşlar güzel şeyler yapacağımı düşündüm. Ve dedim ki YouTube'da çok güzel şeyler paylaşacağım diye hep bugünü bekledim. Şu kanalı açtıktan geçen bugüne kadar zaman içerisinde değerli takipçilerim, gerçekten kendimce hiç vazgeçmedim. Hep bu fikirde kaldım ve zamanını gözetledim. Dedim ki eğer ki vazgeçersem, pişman olursam YouTube'da, kanalda sizlerle beraber e, hayatta bazı şeyleri paylaşmak bana zor gelirse e, kanalımı kapatırım diye düşünmüştüm arkadaşlar başta açmadan önce. Ama e, karar verdim. Dedim ki hiç gün, bir gün pişman olmadım. Her attığım videoda tabii ki düzgün videolar atamadığım için sizlerden özür dilerim bu arada. Kusura da bakmayın. E, zamanlarınızı bazı videolarımda, bazı videolarımın güzel olduğunu biliyorum. Ee, arkadaşlar, değerli YouTube takipçilerim. Sizleri arkadaşlar seviyorum. Hepinizi, yorum atan her arkadaşıma teşekkür ediyorum. Beğeni atan her arkadaşıma e, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Değerli takipçilerim, kanalımda kalın. Beni izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Bugün akşam düğüne gideceğim arkadaşlar. Belki sizlere bu arada düğünden videolar, e, parçalar atabilirim. E, bir yakınımın düğünü var. Allah nasip ederse arkadaşlar kanalımda kalın. Beni destekleriniz için e, sevindirirseniz hepinize şu andan itibaren kanalımın büyümesine yardımcı olursanız arkadaşlar kendinize ve bana mutlu edersiniz. E, ve gelecekteki bazı yapacağım işlerde kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz eminim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim.
Selamünaleyküm.